Selamlar sevgili dostlar. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Daha önceden birkaç kaydını yayınladığım Marcis iki bin on sekiz isimli oyuncunun şöyle yeni göstereyim. Küçük Kurbağa S T altmış iki ile olan maçını izleyeceğiz arkadaşlar. Bu tank biliyorsunuz seferlerden alınan, bir altı ay önce ilk kez gelen Med tank. Şarjörlü isabetli topuyla benim de çok ilgimi çeken bir tank. Fakat daha nasip olmadı. Alamadık. Bakalım kısmet. Maç başında hemen dokuz yüz yetmiş beş hasarını veriyor. Bu tankın bir özelliği arkadaşlar. Birincisi şöyle göstereyim. Zırhlı yapısı dokuz yüz yedi gibi. İkincisi şarjörlü topu. Fakat şarjörü İtalyan medleri gibi, yani İtalyan şarjörlüleri gibi ters yüklemeli. Yani üç merminizi attığınız zaman yüklediğiniz ilk mermiyi çok hızlı yüklüyor. yedi saniyede tekrar bir merminiz hazır oluyor. Normal mermisinin delişi arkadaşlar A P C R iki yüz altmış deliyor, üç yüz yirmi alfalı. Gold mermisi üç yüz otuz deliyor. Patlayıcısı ise elli delip dört yüz yirmi vuruyor. Bakın sektirdiğini çok rahatlıkla görebilirsiniz. üç atışını yaptı ve iki bin iki yüz yetmiş üç hasara geliyor. Tankın da şöyle e, stili bayağı yakışmış. Güzel olmuş bu tanka. Biz de bir görmüş olalım. Bu arada dostlar bir duyuru yapayım. Ee, gönderi bölümünden, topluluk bölümünden paylaştım ama günde e, fırsat buldukça iki tane de globale hitap etmesi açısından İngilizce başlıklı anlatımsız replay yayınlamaya karar verdim. En azından e, yabancı oyuncuların da izleyebildiği, yabancıların da izleyebildiği anlatımsız, e, normal direkt maçı yayınladığımız bir sisteme gidelim istedim. Zaten hani Türk arkadaşlar, e, Azerbaycan'dan dostlar falan Türkçe anlatımlı maçları izliyor. İstatistiklerde e, Azerbaycan'dan da çok izlendiğimizi görüyorum. Teşekkür ediyorum oradaki kardeşlerime de. Bir yandan da hani atıyorum Avrupa'daki e, Türkçe bilmeyen insanların da replaylerimizi izlemesini istiyorum. Hem kitlemizi büyütmek amacıyla hem de Ee, mesela abone sayısı benim kadar olan bazı replay kanalları var. Az çok takip ettiğim. Hani ne paylaşmışlar diye baktım. Ara ara. Ee, mesela D B V ilk çıktığında e, bizim kanalımızda üç bin kadar izlenirken, çünkü anlatımlı, Türkçe anlatımlı yapıyoruz. Benim kadar abonesi olan başka bir kanalda yetmiş bin izlendiğini gördüm. Anlatımsız yayın yapan bir replay kanalında. Bu arada T onu yakaladı yandan. Son mermiyi atmayı tercih etmedi. En azından o kitlelerden de e, izlenim, izlenme alabilmek için böyle bir şey yapmayı düşündüm. Zaten e, Türkçe anlatımlı olan replayleri başlıklarından anlayacaksınız. Genelde böyle esprili başlıklar atmaya çalışıyorum. Anlatımsız olan replaylerde İngilizce başlık olacak arkadaşlar. Translate sağ olsun. Google'dan çevireceğiz, vereceğiz ayarı yani, anlayacağınız. <laughs> Bilginiz olsun yani, ara ara denk gelirseniz ya bu maçta niye anlatım yok demeyin. Sebebi ondan dolayıdır. Bu arada Cap ortada arkadaşlar, bir karşılaşma savaşı. Solunda S T B vardı, ondan yemedi. Tortoise da üstüne basıyor. Bir arada kaldı, karar veremedi ne yapacağını. Namlu da tam eğilmiyor. Çok ince görüyor. Kapolayı vurdu. İkincisi sekiyor. dört bin yüz altmış bir hasar. iki bin yüz seksen sekiz spot yardımı yaptı. Yani şuradan bir namluyu eğebilse olacak bir şeyler de namluyu eğemeyince sıkıntı oldu. Bu arada E yüz aşağı doğru iniyor. E yüzü güzel yakaladı arkadan. Dolumu bekliyor. Bir tane vuruyor. Bir tane daha vuruyor. Bir tane daha vuruyor. Ve E yüzle bitiriyorlar. beş bin yüz on bir hasara geliyor. V N sekiz sayacına dikkat ederseniz arkadaşlar beş bin hasara iki bin sekiz yüz doksan V N sekiz gösteriyor. Bu da tankın tankı oynayanların ne kadar yüksek hasarlara çıkabildiğinin bir işareti aslında. Normalde en kötü şartlarda dört bin V N sekiz falan göstermeli. Bir tane de V Z yüz on üçe vurdu. Yükseliyor. B Z'yi bitirmeyi düşünebilir. Bura biraz karışık gerçi.
İki atış yaptı ama T ona denk gelmedi mermiler. Şu açıdan da şanslı, pek ilgilenmediler dostumuzla. Bu arada Behçet biraz sıkıntılı geliyor. Vazgeçti. Bu arada Kep'in bir dolmasına kırk saniye kaldı sadece. Yandan T otuzu yakaladı. İki atış da ona yapıyor. altı bin dört yüz hasara ulaşıyor. T otuzu da aradan çıkarttı. İlk killini de bu şekilde çekiyor. Yani Kep'i düşürmeye kimsenin niyeti yok gibi. Son on saniye. Ve sonunda Kep düşüyor. Behçet'i gördü. Bir atış yapıyor ama ikinciye fırsat olmadı. yedi bin hasara ulaşıyor bu şekilde. B Z'den ağır bir atış aldı. Bu pek iyi olmadı ama garaja göndermeyi başardı. İkinci killini de böyle çekiyor. Oyun sekiz yedi arkadaşlar. Can puanında yakın sayılırlar. Bu arada yakaladı Teyzon E üçü ve garaja göndermeyi başardı. Üçüncü killini de bu şekilde çekiyor. Oyun sekiz sekiz. Can puanlarında dört yüz kadar fark var. Kardeşimiz Marcis şimdi sağ kanattan yanaşmaya çalışacak. Bu arkadaşın iyi bir oyuncu olduğunu biliyorum. Çünkü en az, en az iki kaydını yayınladığımı hatırlıyorum. Güzel maçlar çıkarıyor. Tortoise'e doğru bakalım yanaşacak mı? Şöyle bir yandan gördük. Bir tane vuruyor, sekiyor. Kapola'ya bir atış. Bir tane daha atıyor. Tortoise basıyor üstüne. Bir atış yedi ama Tortoise da yetmiş canda bırakıyor. sekiz bin beş yüz hasara yükseldi. Yalnız artık üç yüz on canı kaldı. Çok daha temkinli oynamak zorunda.
Bir tane de T ona vurdu. T on basıyor üstüne. Yolda öldürüyorlar. Bu arada Tortoise attı. Bakalım kısa bir zaman olacak. Sekiyor atışı, şanssız bir atış. Bir daha deniyor ve garaja gönderiyor. Dördüncü killini çekti. sekiz bin dokuz yüz hasara çıktı. Gerçekten tankın şarjörünü gayet etkili şekilde kullandı bence. İki mermiyi ne kadar hızlı yüklediğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tane de V Z yüz on bir G F'ye vurdu. Hata yapan V Z yüz on biri garaja gönderiyor. beşinci killini çekti. dokuz bin dört yüz hasar. Maç on üç on bir arkadaşlar. Behçet'e doğru basıyor. Pardon, maç on dört on bir. Bendeki mod yanlış gösteriyor. Özür dilerim. Behçet'i yakaladı. İlk atış isabetli. Palette bırakıyor ve on bin hasarı geçiyor. on altı bin yedi yüz elli V N sekizlik muazzam bir maç çıkıyor. Bize de seyir zevki kalıyor. Maşallah madalyası alıyor. Soğukkanlı madalyası, yüksek kalibre, çelik duvar ve savaşçı madalyaları geliyor. on bin elli üç hasar, altı kill, bin altı yüz kırk iki baz deneyim almış. kırk üç atışın otuz yedisi isabetli, otuz dördü doğrudan delmiş. Tebrik ediyorum Marcis kardeşimizi. Videoların devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza yorum ve like atmayı unutmayalım. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.